Zorlu mücadelenin ardından yanımda günün başarılı iki ismi var. Kaptan Mesut ve Ali Rıza. İlk sözü kaptanı bırakacağım. Kaptan, bugün harika bir performans sergilemeyi başardınız. Harika bir mücadele oldu. Net bir skor, güzel bir oyun. Neler söylemek istersin?
Evet, bugün hava da güzeldi. Takım da iyiydi. İyi pas yapmaya çalıştık. Güzel bir turnuva olması hepimizin temennisi. Tüm takımlara buradan başarılar diliyorum. Yani bugün maçı özetlemekten daha ziyade bir açılış yaptık. Evet. Güzel bir açılış oldu bizim için. Diğer tüm takımlara başarılar diliyorum. Sakatlıksız güzel bir turnuva olmasını temenni ediyorum.
O zaman günün diğer başarılı ismi Ali Rıza'ya sözü bırakmadan önce gerçekten bugün harika bir takım oyunu vardı. Kaleci Yasin dahilinde enfes bir paslaşma. Özellikle senin önderliğinde Ali Rıza. Maç hakkındaki görüşlerini alalım.
Tabii. 2022 yılı güz döneminde şampiyon olmuştuk. Daha sonra bir sene ara vererek, tabii sporu ara vermeden, Business Cup'ı özleyelim diyerekten biraz ara verdik. Daha sonra bu sene bu güzel mevsimde, bu güzel sahada, bu güzel organizasyonda tekrar boy göstermek istedik. İlk maçımızı kazandık. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Rakibimizi tebrik ediyorum. Bir sonraki maçlarda da daha da iyi seviyeye geleceğimizi düşünüyorum. Çünkü biz yıl boyunca futbolu bırakmıyoruz. Turnuvalar olmasa bile biz antrenmanlarımıza devam ediyoruz. Diyeceklerim bu şekilde. Tüm takımlara başarılar diliyorum. Herkese iyi günler diliyorum.
O zaman son söz olarak Sosyal Güvenlik Kurumu'na bu sene de şampiyonluk yolunda başarılar dileyelim. Herkese iyi günler.
İyi günler, teşekkürler.
Ayağınıza sağlık.
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere haftaya.